Bismillahirrahmanirrahim. Babu idrakil faridati. Bu bahis de farzlara yetişme bahsi. İdrakül farida. Burada ne anlıyoruz? Mesela biz sünnete başlamışız. Ya da gittik ki farza kâmet getirilmiş. Getiriliyor. Sünneti mi kılacağız? Farza mı duracağız? Ya da bir rekat sünnet kıldık diyelim ki bazı namazlarda ikinci rekata kalktığımızda kâmet getirildi. O sünneti tamamlayacak mıyız? Yoksa iki rekatta tamamlayıp sonra kalkıp farza mı duracağız? Buna idrakül farida deniyor. Farzlara yetişme bahsi. Kata'al münferidü, sizinkinde var mı o?
Mete yaktav diye başlıyor hocam.
Ha, sizinkinde öyle soru.
Kat'ul münferid.
Kat'ul münferidi o zaman. Orada da meta yaktavu değil mi?
Evet hocam.
Ne zaman keser? Kat'ul münferidi tek başına namaz kılan kimsenin kesmesi. Salatehu namazını li idrakil cemaati, cemaate ulaşmak için. Biz burayı kata diye de okuyabiliriz. Kata keser el münferidu tek başına namaz kılan salatehu namazını li idrakil cemaati, cemaate yetişmek için. Bunun şekillerini söyleyecek. İzâ şera'a, bir Müslüman başladığı zaman fi fardın bir farza münferiden tek başına. Tek başına farza başladı. Fevkimetil cemaatü, bu arada cemaat oluşturulsa, o kıymet oluşturulsa el cemaatü cemaat. Yanı başında bir cemaat oluştu. Kata'a kendi durduğu namazı keser, tek başına durduğu vakteda ve o cemaata uyar. Farz, cemaatla farz kılan kişiye, imama uyar. İllem yescüd. Eğer secde etmediyse lima şera'a fihi, başladığı namaz için. Eğer başladığı namaz için secde yapmadıysa. Ev secede, ya da secde yaptı ama fi gayri rubaiyetin, dört rekatlı namazların dışında. Mesela dört rekatlı namazların dışında ne var? Sabah namazı var, akşam namazı var, cuma namazı var.
Akşam namazı.
Tamam mı? Şimdi dört rekatlı namazların dışında ya namaza durdu farza, orada yeni bir cemaat oluştu. Hemen ayakta selam verecek, ayak üzerinde. Hatta tek tarafına selam verirse tamam, farza uyacak. Şayet iki rekatlı namazlarda ise bu sabah namazı gibi Bir rekat kıldı da secdeyle kayıtladıysa o bir rekatı, ikinci rekata kalktıysa o namazı daha bozamaz. Devam edecek. Peki devam etti, kendi kendine kıldı. O zaman farzı kıldıktan sonra öteki farzı uyabilir mi? Uyamaz. Niye? Hanefi mezhebine göre sabah namazından sonra nafile kılma mekruh. Nafile kılma mekruh. Ama dört rekatlı namazlarda birinci rekatı kılmış ise ikinci rekata kalktıysa o rekatı da kılar. İki rekatın sonunda oturur, selam verir. Tekrar kalkar, farza uyar. Eğer o kıldığı namaz farz idiyse zaten mesele yok. Sünnet idiyse diyelim ki öğlenin sünneti olsun bu. Öğlenin sünnetini farzdan sonra tam olarak dört rekat olarak kılacak. İkindi ise bu, ikindi namazın farzdan sonra nafile kılınmaz. İkindi namazının farzından sonra nafile kılınmaz. Bunların tabi farklı yönleri var. Peki ve in secede, bir adam dört rekatlı namazlarda secde ettiyse, fi rubaiyetin demiş bakın, dört rekatlı namazlarda secdeye vardıysa birinci rekatın secdesine, o zaman da hemen cemaat oluştuysa ne yapacak? Orada namazı bir rekatı tek başına bırakmayacak. Damme ekler, rak'aten saniyeten ikinci rekatı da ona ekler. Ve selleme oturur, tahiyyat okur. Salli barikleri okur hemen kısaca ve selam verir, farza uyar. Niçin? Niçin bu dört rekatlı namazlarda bir rekat kıldıysa bir rekat daha kılar, selam verir? Litesîre rek'atâni, iki rekatın olması için lehu kendine nafileten nafile. O zaman iki rekat kendi için ne oluyor? Nafile oluyor. Mesela bunu öğlen namazında tasavvur edelim. Öğlen namazının sünnetine durdu, bir rekat kıldı, ikinci rekata kalktı. O sırada kâmet getirildi. Ne yapacak? <coughs> O ikinci rekatta kılacak. Tahiyyat oturacak, tahiyyat okuyacak. Hemen salli barikleri de kısaca okur. Hatta bir tanesini okusa bile yeter. Kalkıp farza duracak. O iki rekat ne olduğunun için? Nafile oldu. Farzı kılacak. Farzdan sonra öğlenin ilk sünnetini ya da bu cumada olabilirdi. Dört rekat olarak kılması gerekir. Sünneti sünnet olarak tabii gerekir.
Son sünnetten önce mi sonra mı kılmak uygundur?
O ikisi de olabilir. Önce kılması daha uygun diyenler var. Belki burada da gelecek. Evet. Peki. Sümme ikteda müftarıdan. İki rekatı tamamlar. Sonra farz olarak, farz kılıyor olarak imama uyar. Anlayabildiniz meseleyi? He?
İşte bu şekilde. Peki ve in salla selasen, dört rekatlı namazlarda üçüncü rekatını kılmış idiyse, nerede olabilir mesela? Öğlenin farzının üçüncü rekatında kıldı. Yeni bir cemaat oluştu. O zaman ne yapacak? Ya da sünneti kılarken üçüncü rekatı kıldı, dördüncü rekata kalktı. Kâmet efendim getirildi. Etemmeha, o zaman üçüncü rekattan sonra o namazı tamamlar. Yani zaten bir rekatı kalmış, o bir rekatta kılar. Sümmekteda, eğer farz kılıyor idiyse sonra uyar imama müteneffilen. Nafile olarak imama uyar. Şimdi bu öğlenin farzı olmuş olsun kıldığı namaz. Bir kıldı, iki kıldı, üç kıldı, üçten kalktı dördüncü rekata. O arada bir cemaat oluştu. Kâmet getirildi, farza duruldu. Dördüncü rekatta kılacak, kendisinin farzı tamam oldu. Farz iki defa kılınmaz. Ne yapacak? Bu kişi nafile olarak tekrar o imama uyabilir. Ama bu hangi namazlarda olabilir? Cuma namazında olur bir. Öğle namazında olur iki. Yatsı namazında olur üç. Teravih namazında olur. Anladınız mı? Ama sabah namazında olmaz. İkindi namazında olmaz. İkindide niye olmuyor? İkinden sonra la salate ba'del asr. İkinden sonra nafile namaz yok. Hadis-i şerifine göre ikinden sonra kendi farzını kıldıktan sonra bir başka farz cemaate uyamaz. Evet. Peki illa fil asrı demiş zaten burada. İkindi namazında uyamaz. Evet. Bir başka mesele. Ve in kâme lisâliseti rubaiyetin. Dört rekatlı namazın üçüncü rekatına kalkarsa. Şimdi farz kılıyordu ya da sünnet kılıyordu. Üçüncü rekatın kıyamına kalktı. Zaten kıyam kalmak demek ya. Üçüncü rekata kalktı. Fevkimet, kâmet getirildi ya da cemaat oluşturuldu. Kable sücudihi, üçüncü rekatın secdesine varmadan önce cemaat oluşturulduysa kata'a keser kaimen, ayak üzerinde. Selamun aleyküm rahmetullah, selamun aleyküm rahmetullah der. Bazıları tek tarafa selam verir diyorlar. İki tarafa da verirse olur. Efendim ne yapar? Namazı o zaman ne yapıyor?
Namazı kesiyor.
Buna uyuyor.
Kata'a kaimen ayak bir teslim ettiğinde bak tek selamla demiş burada. Fil esahhi. Yani iki tarafa da selam verir ama tek selam. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Ayak üzerinde. Hemen oradan farza oturur. Üçüncü rekatın secdesine varmadan önce kâmet getirildiyse. Ama bu sabah namazında tabi zaten olmaz. Sabah namazında geldi ki farza durulmuş. Yine sünnetini bir kenarda kılacak. Ondan sonra farza uyacak. Eğer farza yetişeceğine kanaat getiriyorsa. Ve inkâne fî sünnetil cumaati, eğer cuma namazının sünnetinde ise bu durum. Feharacel hatibu, hatip de çıkmış idiyse. Hatip nereye çıkmış? Minbere. Hatip minbere çıktı. Adam üçüncü rekata kalktı sünnetten. Secdeye de varmadı. Yine ev fi sünneti zuhri ya da öğlenin sünnetinde üçüncü rekata kalksa fe ukimet, yine orada bir cemaat oluşsa, kâmet getirilse selleme ala ra'si reketeyn, iki rekatın üzerinde, iki rekatın başında selam verir. Ve huvel evcehü, en uygun olan budur. Sümme kada sünnete, sonra öğlenin veya cumanın sünnetini kaza eder. Badel fardı, farzdan sonra. Çünkü cumanın ilk sünnetini kılarken bir kıldı, iki kıldı, üçüncü rekata kalktı, hatip minbere çıktı. Oturur selam verir çünkü oturacak. Anladınız mı? Veyahut da öğlenin sünnetini kılıyordu. Biri kıldı, iki kıldı, üçüncü rekata kalktı. O arada kâmet getirildi. Hemen ayak üzerinde tek tarafına selam verir ve ne yapar? İmama uyar. Farzdan sonra da o sünneti tam olarak dört rekat olarak kılar. Çünkü Hanefi mezhebine göre o dört rekat bir selamla kılınan namazdır. Dördü bir kılınacak.
Hocam bu ikinci rekatın başında dedi yani. Şimdi bu ikinci rekatın ayaktayken mi hemen selamını verecek yoksa tahiyyat yapacak mı?
İkinci rekatın tahiyyatında ise tahiyyat okuyacak zaten, orada selam verecek. Ayakta ise ayakta selam verecek. Şeyde tabi bu. Rükû hutbenin dışında. Hutbe ise zaten oturur, oturduğu yerde selamını verir. Çünkü oturacak zaten hutbeyi dinlemek için. Ve men hadara, kim gelirse vel imamı fil fard. Namaza geldi, imam da farz içerisinde. Farza uyulmuş. Farz kılınıyor. İkteda bihi, hemen imama uyar. Yani sünnetle meşgul olmaz. Ve la yeştegilu anhu, imamdan uzak olarak meşgul olmaz. Bis sünneti, sünnetle. İmamdan uzak olarak sünnetle meşgul olmaz. İlla fil fecri, ancak sabah namazı müstesna. Sabah namazı sünnetinde Geldi ki imam farza durmuş, okuyor. Kaçıncı rekat olduğunu bilmiyor. O zaman sünneti bir kenarda kılacak. Selamdan önce imama yetişeceğine kanaat getirirse sünneti kılıp ondan sonra imam uyacak. İn emine, eğer güvenirse fevtehu, namazın geçmemesinden, öyle diyeceğiz. Yani farzın geçmemesinden eminse, yetişmeye güveni varsa ve illem ye'men, ama eğer farza yetişeceğinden emin değilse terakeha, sünneti terk eder. Nasıl olabilir bu? Geldi ki imam tahiyyata oturmuş sabah namazında. Burada sünneti en kısa şekilde kılsa bile daha ulaşamaz. O zaman ne yapacak? Sünneti mi kılacak? Hemen farza mı uyacak? Farza uyacak. Farza uyup da imamdan sonra farzı, o da cemaat sevabı almış oluyor yine. Kılması, sünneti kılıp da farzı tek başına kılmasından daha sevap. O şekilde farza uyacak. Kada-ı sünen. Sünnetlerin kazası. Bu tabi ismen kaza. Yoksa sünnetler kaza edilmez. Velem tukda kaza edilmez. Sünnetül fecri, sabah namazının sünneti illa ancak kaza edilir bir fevtiha, sabah namazının sünneti geçirilmişse maal fardı, farzla birlikte. Yani farz ile beraber kılınmadıysa aynı gün öğlenden önce kılındığında sünnetle beraber kaza edilir. Ama öğlenden önce kılınırsa, o günün öğlenden sonrasına kalırsa veya başka günlere kalırsa sadece farz kaza edilir. Ve kaza eder. Es sünnete, sünneti kılar yani. Elleti kable zuhri, öğlen farzından önceki sünneti kılar. Fi vaktihi, vaktinde, kable şef'ihi, şef'inden önce. Ne demek şefi? Son iki rekattan önce kılar. Yani diyelim sünneti önce kılamadı. Farza uydu. Farz kılındıktan sonra evla olan hangisiymiş? Önce dördü kılar.
Dört rekat.
Şefi dediği son iki rekattan önce. Sonra da onu kılar. İdrakü fadlil cemaati. Cemaata yetişmenin fazileti. Cemaata yetişme fazileti. Sizinkinde de var mı başlık?
Ben de var hocam. El cemaatu ve fadluha.
Ve fadluha demiş mi?
Evet.
Burada da başlık atmış. Cemaata yetişme fazileti. Velem yusalli zuhra, bir adam öğleyi kılmış olmaz cemaaten, cemaatla bir idraki rekatin, bir rekata yetişmekle. Öğle namazının son rekatına yetiştiyse o namazı cemaatla kılmış sayılmaz imamdan sonra kılsa da. Bel edrake, bilakis yetişmiş, ulaşmış olur. Fatlaha, cemaat sevabına ulaşmış olur. Cemaatla kılmış olmaz da cemaat sevabına ulaşmış olur. Anladınız mı?
Peki burada bazı meseleler de var da aşağıda. Sizin kitabınız olmadığı için onları anlatmaya da gerek yoktur. Evet. Peki. Vaktulife ihtilaf edildi alimler arasında fi müdriki selasi. 3 rekata yetişen hakkında. Mesela öğlenin 3 rekatına, farzının 3 rekatına yetişti. Bir rekatı imama yetişemedi. Buna biz mesbuk diyoruz. Bu kimse hakkında ihtilaf edilmiş. O zaman 4 rekatlı namazlarda yahut da 3 rekatlı namazların 2 rekatında <clears throat> efendim eğer imama yetişirse bu insan cemaatla mı kılmış olur, tek başına kılmış gibi mi olur? Cemaatla kılmış gibi olur bazı alimlere göre. Bazı alimlere göre zaten tek rekata da yetişse sevabını alıyordu, cemaat sevabını. Ama cemaatla kılmış sayılmıyordu. İhtilaflı bu konu. Mesailü teteallaku bi salatil cemaati. Cemaatla kılınan namazla ilgili bir takım meseleler. Cemaatla kılınan namazla ilgili bir takım meseleler. Mesailü neyin çoğulu bu?
Besmele.
Meselenin.
Mesela.
Teteallaku ait oluyor. Neye? Bir salatil ya da ilgili bir salatil cemaati. Cemaat namazı ile ilgili bir takım meseleler hakkındaymış. Burada tabii hep numaralar vermiş. Sizinkinde yoktur yalnız o. Ve yetetavva'u nafile namaz kılar kablel fardı, farzdan önce in emine eğer güvenirse fevtel vakti, vaktin çıkmamasından eminse, fevtünden. Mesela halk arasında bunlar tersi söylenir ha. Halk diyor ki mesela vakit daraldıysa sünnet kılınırmış, farz terk edilirmiş. Çünkü farzın kazası var, sünnetin kazası yok diye. Bunu çok duyulur cemaatten. Halbuki öyle değil. Namazı mesela vaktinde tam ilk vaktinde kılamadı, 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 kılamadı. Son vaktine geldi. Son vaktine geldiğinde sade farzı kılacak kadar zaman kaldıysa farzı kılacak. Sünneti terk edecek. Ama sünneti de kılacak zaman, farzı da kılacak zaman varsa ikisini de kılar. Evet. Ve illa eğer vaktin çıkmasından emin değilse, vaktin geçmemesinden emin değilse, öyle diyelim, la, o zaman nafile kılmaz. Burada kısaltılmış. La, la yetetavva'u demektir. Nafile kılmaz.
Ve men edrake, bir adam yetişse imamehu, imamına rakian, rükû halinde fekebbera, tekbir alsa ve vekafe dursa hatta rafa'al imamu ra'sehu, o arada da imam başını rükûdan kaldırsa lem yudriki rek'ate, o rekata yetişmiş sayılmaz. Bu ne demek biliyor musunuz? Mesela geriden bir cemaat geldi bakın. İmam rükûda. İmam rükûda bakın. Geldi bir cemaat. Şimdi imama yetişti mi yetişmedi mi nasıl bileceğiz? Evvela gelirken niyetini yapar. Bilinçli cemaat. Gelirken niyetini yapar. Tam safa durduğu zaman Allahu Ekber deyip ikinci tekbire gerek yoktur. Direkt eğilmesi lazım. Eğildiğinde eğer imamla birlikte Subhanallah diyecek kadar beklemişse o rekata yetişmiş sayılır. Ama Allahu Ekber dedi eğileceği zaman imam başını rükûdan kaldırdıysa o zaman imama uydu ama
Rekata yetişmiyor.
o rekata yetişemedi. O rekata yetişmenin ölçüsü en az rükûda imamla birlikte bir Subhanallah diyecek kadar zaman durmuş olması lazım. Yetişmenin şartı bu. Bir de tekbiri ayakta alacaktı. Bunu biz daha önceden okumuştuk. Tekbiri, iftitah tekbiri bir şartı da o. Allahu Ekber sözünü ayakta bitirecek. Acele etse de Allahu sözünü ayaktayken söylese, Ekber sözünü rüküye eğildiği zaman söylese hiç namaza başlamış olmaz. Hiç imama uymuş olmaz yani. Anladınız mı? Bu da önemli bir konu. Ve men reka'a, bir adam rükû etse kable imamihi, imamından önce. Ne demek? İmam rükûa varmadan rükûa varsa. Bade kıraatil imami, imam okuduktan sonra. Neyi okuduktan sonra? Ma tecuzu bihi salatu. Namaz caiz olacak kadar okuduktan sonra. Namaz caiz olacak kadar kıraat ne demek? Üç kısa ayet veya bir uzun ayet okuduktan sonra imamı beklemedi, rüküye gitti. Feedrekehu, o şahsa da ulaşsa imamuhu, imamı fihi rükuda sahha sahih olur. Ne demek bunun manası? İmamdan önce rüküye vardı. Rükuda uzattı cemaat. İmam da onun peşinden rüküye vardı. Rükuda birleştilerse cemaatin namazı olur. Ve illa eğer böyle olmazsa imamdan önce rüküye vardı. Kendi başına rükû yaptı, kalktı.
İmam sonra rüküye vardı. O zaman namazın farzlarından herhangi bir farzı imamdan ayrı yapmak caiz değil. Namazı bozar. O zaman ne olmuş olmaz? O zaman onun rükûsu sahih olmaz. Rükû sahih olmayınca namazı sahih olmaz. Ve kürihe mekruh kılındı. Hurucuhu bir adamın çıkması. Min mescidin bir mescitten. Öyle mescit ki üzzine fihi. Ezan okunan bir mescitten. Mesela bir yerde ezan okundu mescittesin. O mescitten çıkıp da başka bir mescide gitmen mekruhtur. Hatta yusalliye orada namaz kılmadıkça. O zaman ezan okunduysa mescitteyken o mescitte kılacaksın. Başka mescide gitmeyeceksin. İlla ancak o mescitten çıkabilir. İzâ kâne olduğu zaman mukime cemaatin uhra başka bir cemaatin imamı veya müezzini ise. Mesela sen bu camidesin, ezan okundu, bu camide kılacaksın. Ama sen de Ulu Cami'nin görevlisisin. O zaman burada ezan okunsa bile buradan oraya gitmen gerekir. Fakat keyfi cemaattan birisi burada ezan okundu, içeri girdikten sonra imamı da beğenmedi. Daha geri çıkması olmaz, mekruh olur. Orada kılacak. Ama başka bir caminin görevlisi ise, başka bir cemaati, yani cemaatin müezzini veya imamı ise çıkabilir. Bunların her birleri mesele bunların. Ve in harace eğer çıkarsa ba'de salati münferiden tek başına namaz kıldıktan sonra ezan okundu, tek başına kimse yok demek. Namazı kıldı. La yukrahu o zaman mekruh olmaz. Çünkü o zaman ezana icabet etmiş oldu. İlla ancak İzâ ukimetil cemaatü adam bir mescitte ezan okundu. Tek başına namazı kıldı. Çıkabilir. Ancak İzâ ukimetil cemaatü bir cemaat oluşturulduğu zaman kable hurucihi o kişi camiden çıkmadan önce fiz zuhri öğlende ve işa yatsıda. Niye öğlenle yatsıyı zikretti burada? Mesela bir camide ezan okundu. O camide cemaatta yokmuş. Adam tek başına kıldı. Cemaat gelmeden çıkıp gidebilir mi? Gidebilir. Namazı kıldı. Çıkmadan önce orada ikinci bir cemaat oluştu. Öyle diyelim. Bir cemaat oluştu. Kâmet getirildi. Cemaat oluştu. O zaman o cemaate uyacak tekrar. Farzı o zaman nafile niyetiyle kılar. Onlar farzı kılarlar. Bu farzı kılmış önceden. Bunlara nafile olarak uyar. Ama nerede? Öğlen namazında bir de yatsı namazında.
Sabah namazında uyamaz. İkindide uyamaz. Akşam namazında da uyamaz. Niye biliyor musun? Akşam namazında kerahat yok da vakit olarak. Yalnız 3 rekatlı Hanefi mezhebinde nafile yok.
Üç rekattan nafile olmaz. Aynen.
3 rekatlı nafile yok. Ama Şafii mezhebinde bütün bu namazlarda uyabilir. Çünkü nafile kılan farz kılana, farz kılan da nafile kılana uyabilir. Evet. Peki. Feyektedi fihima, öğleyle yatsıda ikisinde uyar cemaata, ne olduğu halde müteneffilen nafile kılma niyetiyle onlara uyar. Ve la yusalli ba'de salatin ve la yusalli, bir adam kılamaz ba'de salatin, bir namazı kıldıktan sonra mislaha, onun aynı benzerine. Yani bir farz kılındıysa daha o farz ikinci kez farz olarak kılınmaz. Bir kez kıldıysa ondan sonra efendim o farzı tam yapmıştır. İşte uyabileceği namazlar var. Nafile olarak uyamayacağı namazlar var. Onları da söyledik. Evet, sehiv secdesi bahsine geldik. Velhamdülillahi Rabbil alemin.